Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Özel'den ittifak çağrısı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu. Özel'in açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. yüz öğretmenden yetmiş ikisi geçinmek için borç almak zorunda. yüz öğretmenden yirmi üçü ikinci bir ek işte çalışmak zorunda. Bir meslek kanunu çıktı ama beklentileri karşılamadı. Öğretmenlik meslek kanununu iyileştirerek yeniden düzenlenmesini, sözleşmeli ve ücretli öğretmenlik uygulamasının sonlandırılmasını, tamamının kadrolu hale getirilmesini ve mülakatın mutlaka kaldırılmasını savunuyoruz. Bugün grubumuzdan milletvekilimiz, grup başkan vekilimiz ve çok sayıda partili arkadaşımız Diyarbakır'dalar. Tahir Elçi'nin duruşmasını takip ediyorlar. Yapılması gereken araştırmalar yapılmıyor. Deliller karartılsın diye bir el devreye girmiş durumda. Elçi ailesi adaleti bulduğunu inanan kadar bir faili meçhul cinayetin aydınlanmasının Türkan Elçi'nin içine sinmesini kadar bu davanın takipçisi olacağız. Kurultaydan sonra görevi aldık ama birçok ilk yaşanıyor. İlk açılışı geçen gün yaptık. İlk kurdeleyi C H P Genel Başkanı sıfatıyla kestim. Öyle özel bir gayret olmadı ama o kadar çok içime sindi ki İstanbul'da Büyükdere Atatürk Fidanlığı'nın açılışını yaptık. Beton meton açmadık, fidanlık açtık. bin dokuz yüz yirmi sekizde Atatürk'ün talimatıyla açılan, adında Atatürk olan bir yeri açtık. Kapandığı doksan yedi yılına kadar Bahçıvan Okulu olarak da hizmet eden çok önemli bir binayı açtık. otuz bir Mart'ta rekor oyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olacak Ekrem İmamoğlu'na bir kez daha teşekkür ediyoruz. Mansur Bey yirmi bin emekliye dört aydır bin iki yüz elli lira veriyor. Bu ayla birlikte beş bin lira verilmiş oldu zaten. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sosyal belediyecilikte birbirleriyle adeta yarışıyorlar. Biz bu belediyeleri sadece C H P'nin oylarıyla kazanmadık. İttifaklarla destek aldık. Dürüstler yönetsin, iyiler yönetsin diye destek aldık. Bundan sonra da işbirliklerini konuşmaya, hem de dürüst insanların yönettiği belediyeleri korumaya, büyük işbirliğine ve güç birliğine hep birlikte davet ediyoruz. Bosna Hersek'te gittiğim insanlar bana iki kişiden bahsediyorlar. Birisi Hikmet Çetin, Dışişleri Bakanı. C H P Türkiye durması gereken yerde duruyor. Batı dünyası durması gereken yerde durmuyor, maalesef susuyor. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan beş arasında büyük mezalimde Genel Başkanımız Deniz Baykal kalkıyor, Bosna Hersek'e gidiyor. Dünyanın dikkatini oraya çekmek için. bin altı yüz bebeğin katline engel olamadılar. Şimdi Gazze'de katliam yapılıyor. C H P Türkiye doğru yerde duruyor. Ama yine Batı susuyor. Solculara, sosyalistlere akan kana susmak, soykırıma varacak suçlarda suçlu, güçlü kalmamak yaraşır. Dünyadaki bütün siyasi akrabalara çağrımızdır. Filistin'deki zulmü durdurmak bütün demokratların, sosyalistlerin görevidir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.